Kıssana lan.
9 numara golcü.
Kız Ali abinin klibini izliyor.
Kaldır kafanı bana bak.
Yapsın da ayarlasın.
9 numara golcü.
Baştan al ama baştan.
Koğuşta olmalı hocam.
İsmail kardeş.
İyi dinle. Yok sen gör.
İyi gör şefim, iyi takip et.
İsmail Bey seni çok iyi takip ediyorum şu anda.
Hiç kaçırma, sağa solu dinleme.
Gece saat 3 civarları şefim, kafaları iyi. Koğuşta muhabbet ediyoruz.
Sesini alamıyorum tamam mı?
Ben kızsana sen al.
Kıssana.
Вместе çalışma. Не каждый день сколько часа работает? Это очень важно.
Я очень важно.
Да.
Если они объяснили, siz tushundingiz, ular borgan bu yoqqa kelgan, eldan ketgan. Если uyda, если они были, не обижались. Нормально это. Если это вещь нормально, на народу. Да, норм, uyda не. Burada kelgan bular elga yo'q, uyga yo'q, ish yoqqa yo'q, и ular norozi.
Ya hiçbirimizin evi yok burada. Yani kimin evi var burada?
Benim telefon 15.
Ha. Почему ты
Молодец, молодец.
Ты бизнесмен?
Tamam. Şimdi var, şimdi var. Şimdi
O ne lan diyor şefim.
Ne oldu lan?
Pencereden bir çık biri geçmiş. Gölge görmüş. O ne lan diyor.
Camdan kim geçer?
Zaman çekim yapıyor.
Doğrusu.
Tam uzun havayla.
Ali Baba. Ali Baba şu anda ekrandasın.
Ya İsmail Bey
Yanlışın olursa babalarına leke düşer.
sen başka şey bulamadın, benim çektin orada. Ne yaptın? Başka çekmemişsin, ben çektim.
Herhalde yani. Burada başka baba yok. Bu saatten sonra. Helal. Şu duruşa bak. O bana. Evet.
Yok.
Gönlünü bayağı aldınız herhalde.
Ha?
Koli bugün akşamleyin söylüyordu bana, diyordu ya ben Mehmetcan işte kaldı dedi, ben görmedim. Ondan sonra Bekir Bey bana böyle böyle bir şeyler etti diyordu.
Ben onu yapmadım ya.
Çenenin başına. Bilmiyorum, öyle bir şeyler anlattı bana.
Kendi üzerine aldı bir şeyleri.
Ondan sonra Bekir Bey bana kızdı falan mı dedi. Dedim Bekir Bey kızmaz dedim. Niye kızacak Bekir Bey?
Ya ben onu hiç haberim yok.
Görmediyse sen görmediysen Bekir Bey sana kızmaz dedim.
Ben onu hiç bile görmedim.
Çenenin başına.
Hasretiyle öldüm kaldım.
Kim kalbimi güldürecek?
Kim kalbimi güldürecek, kim kalbimi güldürecek.
Kim kalbimi güldürecek? Hele gülüm, oy oy gülüm, gülüm, gülüm.
Oy küçücüksün sen toy gülüm, hasretinle ölüyorum.
Küçücüksün sen hasretinle ölüyorum.
Gel beni kabre koy gülüm.
Gel beni kabre koy. Hele gülüm, oy oy gülüm, gülüm, gülüm.
Gülüm gülüm gülüm, küçücüksün sen toy gülüm, hasretinle ölüyorum.
Küçücüksün sen oy gülüm.
Gel beni kabre koy gülüm.
Gel beni gökte yıldız sayılır mı? Allah bizi kayırır mı?
Allah bizi ayırır mı?
Gökte yıldız sayılır mı? Allah bizi kayırır mı?
Bizi
İki gönül bir olunca zalim felek ayırır mı?
gönül
Zalim felek ayırır.
ölüyorum. Gel beni kabre koy gülüm.
Gel beni kabre koy. O yeşilin bendi gitmez dilimden. Haberim yok toprağından taşından.
He he söyle.
Yanmaktan gayrı ne gelir elimden. Mektubumu yazar yazar ağlarım.
Umuyorum şimdi ne dertli ne de bahtiyar. Yaşım genç olsa da gönlüm ihtiyar.
Görüyor musun Erzurum'u?
<laughs>
<laughs> Bravo Alice. Sağ ol.
Erkek gibi değil mi abi?